Selamlar. Günaydın. Günaydın arkadaşlar. Günaydın. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de çok iyiyim, çok şükür. Bugün şöyle bir video fikriyle geldim size. Saçlarım çok şu an dağınık. Yeni duş aldım çünkü. Şöyle bir video fikriyle geldim. Şimdi benim arkadaşım Pilgir de spora yeni başladı. Ve suplementle ilgili soracağı şeyler genelde gelip bana soruyor. Hani bilgim olduğu için ve genel olarak araştırıp baktığım için birçok şeye. Soruyor soruyor. Lan dedim kanka bunun videosunu çeken yok mu? Kanka var ama dedi işte ne bileyim falan dedi. Sana sormak daha iyi geliyor dedi. Tamam kanka dedim. Ben dedim ben bunu çekerim. Biraz da video fikri. Çünkü hani ciddi anlamda spora yeni başlayınca Google'dan baktığınız birçok bilgi doğru veya yanlış olma ihtimali olduğu için direkt kullanarak deneyimlemiş ve araştırmış biri olarak birkaç yorumumu katmak istedim bu videoda bu suplementlere. Bu supplement önerisi gibi bir video olmayacak. Bu direkt suplementler nedir ve nasıl kullanılır gibi bir video olacak. Başlığını bu koyabilirim bu arada, şimdi düşündüm. Efendime söyleyeyim. Diyorsanız ki gelişeyim, hızlı gelişeyim ya, yaz vücudu istiyorum falan. Abi nerede? Şu kreatin arkadaşımız size şart. Bunun olayı ne? Size şimdi bunu da şöyle anlatayım. Kreatin vücutta kas dokunun içinde su tutuyor. Hani derinin üstünde veya derinin altında su tutmuyor. Kas dokusunun içinde su tutuyor. Bu bilgiyi neden verdim diye soracak olursanız. Mesela ben definasyondayım. Ben bilmiyordum tabii o zaman. Definasyon yaparken kreatini de bırakmam gerektiğini zannediyordum. Çünkü hani mantıken su tutuyor, ödem ya. Dedim ki hocaya gittim sordum. Hocam dedim hani böyle böyle bir planım var. Definasyona başlayacağım. Kreatini bırakmam gerekiyor mu dedim. Yok kanka dedi, bırakmana gerek yok dedi. Aksine kreatin kullanman gerekiyor dedi. Zaten definasyon zamanında küçülmeye oynayacağın, yağ kaybını oynayacağın için bu senin kas yapından da hani koymuş kütlenden de götürecek dedi. Kreatin bunu bir miktarda olsa yavaşlatır ve senin küçülmenin önüne geçer dedi. Oturdum, düşündüm, araştırdım. Harbiden öyleymiş. Hani çünkü definasyon zamanında yağ kütleyi ve de ödemi attığınız için kas dokusunun içindeki mesela kasın içindeki bu mesela kas ya, bunun içindeki su ama kasın içinde olduğu için hani herhangi bir sıkıntısı yok. Definasyon zamanında kullanabileceğiniz ve önerdiğim bir kreatin. Ondan sonra başka ne kullanabilirsin? Hani diyorsanız ki hani BCAA çok şart bir suplement değil. Neden diye açıklamasını yapayım. Şöyle söyleyeyim. Hani BCAA günlük protein ihtiyacını karşılayamayanlar insanlar için daha önemli bir suplement. Hani çünkü siz şimdi mesela zaten yediğiniz 100 gram normalde almanız gereken 150-200 gramlık bir protein miktarı varken siz günlük 100 gram protein veya 110 gram protein aldıysanız BCAA kullandığınızda bu vücuda aldığınız proteinin en verimli şekilde sentezi gerçekleşiyor. Hani bu da günlük protein miktarını karşılamayan insanlar için gayet yeterli ve güzel bir suplement oluyor. Tabii karşılayamıyorsanız bakın. Karşılayabiliyorsanız çok da ihtiyacınız yok. Öyle samimiyetle söyleyeyim. Sonra zaten bildiğiniz gibi protein...
Protein tozu, ananı avradını. Protein tozu. <laughs> Protein tozunun olayını da zaten hepiniz biliyorsunuz. Günlük protein ihtiyacınızı altında kaldığınız veya artık 4 yumurta yiyeceğimi bir ölçek protein tozu atayım anasını satayım, hani mideniz bulandığında böyle kullanabileceğiniz bir suplement. Zaten öyle herhangi bir zararı yok. Bu peynir altı bilmem nesinden hemen bakıyorum ya. Unuttum, peynir altı bilmem nesi miydi? Peynir altı suyunun izole edilmesi. Heh. Unuttum ya. Peynir altı suyunun izole edilmesiyle protein oluştuğu için zaten bu doğal suplement gibi yoğurabilirsiniz. Bunun bir işte whey proteini var. Bir de izole whey proteini var. Bunlar iki farklı çeşit olarak. Whey proteinde direkt olarak normal hani karbonhidratı belli, şeyi belli ama izole whey'i şöyle izah edeyim size. İzole whey'i almak istiyorsanız definasyonda veya az kalorili bir diyet yapıyorsunuz demektir. Çünkü izole whey'in içindeki karbonhidrat oranı, yağ oranı ve içerik açısından buna göre daha düşük. Çünkü bunun karbonhidratı mesela 200, onunki 100. Bunun yağısı 2 ise onunki 1. Bunun proteiniyle onun protein miktarı zaten aynı. Ama mesela bunun içinde BCAA var. Onun içinde kreatin vardır. Anladınız mı? Hani o tarz değişiklikler zaten markadan markaya protein tozunun içinde konulan her şey değişiyor. Mesela Torq'ta BCAA koymuşlar. Sonra Ronic'te şey var. Neydi onun adı? Kreatin var. Ocean'da da BCAA ile kreatin var. O yüzden hani o çok önemli değil ama izole whey alacaksınız. Kesinlikle protein tozu alacak. İzole whey alabiliyorsanız, paranız varsa izole whey almanızı tavsiye ederim. Ama diyorsanız ne definasyon. Mesela ben definasyondayım. Normal whey kullanıyorum. Hiçbir farkı var mı? Yok. Çünkü ben öyle hani inanılmaz 5-6 gibi yağ oranlarına düşmeye çabalamadığım için, benim hedefim 10 olduğu için, 11 olduğu için benim için hiçbir sıkıntı teşkil etmiyor normal whey protein kullanmam. Ondan sonra glutamin kullanabilirsiniz belki. Arjantin kullanabilirsiniz belki. Onların da hemen şöyle bir açıklamasını yapayım ya. Hızlı hızlı. Arjantin dediğimde bu. Şöyle göstereyim. L-argintin, arginin pardon. Bu direkt L-argininin nitrik oksit gazının öncüsü olan bir amino asit türüdür. Hücrelerde daha fazla oksijen taşıma görevine sahiptir. Hücrelerde daha fazla oksijen taşımasının başlıca nedenlerinden biri de sizin kan sisteminizi hızlandırarak sizin kaslara giden protein sentezini arttırıyor. Bu protein sentezini arttırdığında da zaten sizin dediğim gibi bir şeyler yiyince inanılmaz yarayacak diyecek. Uf tamam falan. Sonra performans veriyor biraz. Kas onarımında da katkısı varmış bu arada. Bunu bilmiyordum. Bakın ben de şimdi öğrendim. Bu amino asit şekli vücutta üretilmiyormuş. Üretilmediği için dışarıdan alınması gerekiyor. Bunun da böyle bir kolaylığı olan Arjantin'le bunu kapatıyoruz. Bu konuyu da hallediyoruz. Şimdi glutamine geleceğiz.
Glutamin insan vücudunda en fazla bulunan amino asit türüdür. Esansiyel bir amino asit türüymüş. Yarı esansiyel. Esansiyelin anlamını bilmiyorum. Hemen bakalım ona da. <laughs> Yani yoğun fiziksel antrenman yapan insanların kullanması gereken bir suplemente giriyor bu glutatork. Nedenini de şöyle açıklayayım size. Ne işe yarıyor biliyor musunuz? Şimdi siz ağır antrenmanlar yapıyorsunuz haftada 2, 3 veya 4 veya 5 gün, tamam mı? Ve vücudunuzdaki glutamin oranı kas dokuya yetişip onları onaramıyor. Mesela siz haftada 4 gün 5 gün idman yapıyorsunuz. Hani 3'ün off gününüzde veya ağır idman geçen sonrası bir gün diyorsunuz ki of kolum ağrıyor, çok güzel idman geçmiş falan. Bu glutamin yetersizliğinden. <laughs> O yüzden glutamin tüketmek sizin hem iyileşme sürecinizi hızlandırır hem vücudunuza katkıda bulunur. Alabilirsiniz isterseniz. Hani ben tamamen sadece anlatıyorum. Alıp almamak size kalmış. Sonra alacaksınız, bakın vitaminleri kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü inanılmaz gerekiyorlar. Özellikle kolajen de alabilirsiniz. Aktarlardan sığır jelatini alabilirsiniz. Onun kullanımı da çok basit. Bakın normalde hep odamda duruyordu. İçeri götürmüşüm. Geçen içtim, bileğim ağrıyordu. Şöyle bir desteği var. İnanılmaz eklem ağrılarına iyi geliyor. Cildi dinçleştiriyor. Sivilcelere götürüyor. Bir de saçları böyle yapıyor. Unuttum adını. O yüzden kesinlikle tavsiye ederim. Eklem sağlığı için birebir diyebilirim. Ondan sonra şöyle ZMA. Zaten ZMA'nın içinde neler varmış hemen okuyorum size. Magnezyum, L-arginin, magnezyum sitrat, magnezyum maltat, vitamin B6, vitamin çinko sülfar var. Bundaki sizi dinçleştirme ve enerji olarak çok ileri taşıyacak bir vitamin. Yorulacaksınız çünkü harbiden hakkıyla yapıyorsanız. Ya mesela ben keyiflik yapıyorum ama ben de hakkını veriyorum ama iyi geliyor yani bunlar. Vitamini neden almanızı tavsiye ederim. Çinko var içinde, B6 bir de magnezyum var. Hani kesinlikle almanız gereken bir suplement. Çünkü o çinko ve magnezyum size inanılmaz gerekecek ileriki seviyelerde. Eklem sağlığı için olsun, kas doku sağlığı için olsun kesinlikle gereken iki vitamin türü. Bir de şey var. Arkaya mı düştün kız? Full spektrum vitamin. Bunun içindeki zaten suplement hemen şöyle okuyayım. O kadar çok var ki hızlı hızlı okuyacağım. Vitamin A, vitamin C, vitamin D, <laughs> vitamin E, vitamin K ve B1, B2, B3, B4, B4 yokmuş, B5, B6, B7, B9, B12, kalsiyum, magnezyum, çinko, demir, manganez, aynen, selenyum, potasyum, sodyum, krom, molibden, BCAA, taurin, kolin, yeşil çay ekstrası, karabiber ekstrası, vitamin B8. O yüzden <laughs> öyle bir anlattım ki yani. <coughs> Çok havada <coughs> sesim tam düzeldi. Bu nasıl diyeyim size?
Günlük vitamin ve mineral desteğini sağlıyor size. Günde 2 hap atıyorsunuz sabah, bir de akşam yatmadan önce atabilirsiniz. Orada hepsinin üstünde zaten nasıl kullanıldığı yazıyor hani arkalarında. O yüzden onları söylemiyordum aslında size ama şöyle hemen bu vitamini de hani günde 1 ila 3 kapsül arası. En iyisi 2 ya da 1. Yani 3 tane atmanıza çok gerek olmaz diye düşünüyorum. Böyleydi bu video. Böyle bir açıklama, böyle bir tanıtım, tanıtım değil de böyle bir hani yardım yapmak istedim. Çünkü insanlar merak edip bilip bilmeden veya yarım yamalak araştırıp alabilir. Ben burada tam araştırıp hangisini, hepsini kullandığım için böyle bir yardımda bulunmak istedim size. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı <laughs> unutmayın. Görüşmek üzere. Umarım size yardımcı olabilmişimdir.